Ağaç benim için kıymetli. İki şeyi acırım doğada, bir ağaç, biri sudur yani. Bunlar bizim için, benim için çok değerli. Yani milletin odun gözüyle baktığı, efendim ne bileyim, çürüktü, attığı şeyler hocam ben değerlendirdim yani. Yani şu ana kadar yaptığım en az elli sehpam vardır. Hepsi kendi tasarımım, hiçbirinin şekli ötekine benzememiştir. Ama maalesef geliyor il dışından bir misafirimiz. Burasını işlemesini ben yaptım. Burası bayağı kararmıştı. Bundan önce sildim zımparayla beraber. Sonra bir işleyeyim dedim, süsleyeyim, burayı güzel görünsün dedim. Elimden geldiğince yapabildim yani. Evet, Kabaklı Kanuni Camii hocasıyım. Evet. Ee, aşağı yukarı dört yıl oldu buraya geleli. Böyle şeylere çok hevesim var. Yani ahşap olsun, böyle süsleme olsun çok hevesim var. Eskiden bu yana merakım vardır. Önce bu işe taş oymayla başladım aslında. Yumuşak bir taş bulmuştum bir yerde. Bir iki Allah Muhammed yazan Besmele'ye çevirdim işi. O yaptıklarım hep gitti yani. Sonra döndük samandan hat yazayım dedim. O yazılarım da hep gitti. Bayağı şeyden yazdım hocam. Ee, bildiğimiz ineklere verdiğimiz samanda çok ahşap yaz, şey yazdım, hat yazdım. Sonra döndüm ahşap bağlama işine, ahşap onlar da gitti. Döndük işte sehpa işine, işte bir şeyler yapalım dedik. Mesela akşam gördünüz başka bir hoca kardeşim geldi, öğretmenim, kıramadım hocam olsun sizin dedim yani. Öyle çok şeyler. Ben zaten diyorum ömür bana iki şey yetmeyecek. Bir kitap okumaya ömrüm yetmeyecek, bir ağaçla uğraşmaya ömrüm yetmeyecek yani. İnşallah böyle uzun ömür verir. Daha çok şeyle uğraşırız inşallah. Gelin bakalım burada. Burada birçoğu şu arkadadır yani. Normal bunlar cevizdir. Bunlar kesip işte iki yüz santim milim derinlik yapıp ilaçlar çakıyorum. Bunlar burada kalıyor. Bunu işleyeceğim şimdi kenarlarını. Ben sadece hobi olarak yapıyorum bu işi.
Ne?
Sadece milletin, insanların attı, benim atmadığım bir şeyi değerlendiriyorum. Mesela şurada şey yapıyorum şu anda. Dış lavabo.
Hmm.
Bununla uğraştım. Ee, öyle bir şey yapacağım işte musluk. Şöyle de olabilir.
Bu da ağaçtan.
Yani ağaç doğal ağaçtan hep bir musluk yeri yapacağım. Ağaç köküydü. Onu millet attı, ben atmadım.
Bu doğal kök.
Tabii tabii doğal doğal doğal. Ha, ha.
Şu bir parça. Bunu Trabzon'a bir arkadaş inşaat işerken ağacın kökünü çıkardı, getirdi. Toprağını ben temizledim. Şunu kestim. Üzerinde şeysi var. Camı var. Bunlar da ağaçlar işte parçalar. Böyle işledim. Doğal olsun diye böyle bir kök.
Bu kenar oymalar.
Süs böyle fotoğraf olabilir, böyle üzerine bir cam kesilebilir.
Ha. Pro, pro, pipo mu pro mu diyorlar.
Yani bunlar zaman bunlar da göstermiyor.
Ha, bunları da gösterir zaten.
Hı hı. Bu tek ağaç değil mi?
Tekrar.
Hangisi?
Etrafına, etrafına sarılmış.
Tabii tabii onlar tek tek onlar ha. İkisi de tek ağaç onlar.
Onun üzerinde oyma var.
Ha ha oyun ha.
Oymaları var.
Bir ağaç kökü değil, ben bunu bile ne yaptım? Artık neye benziyorsa diye o tür şeyler.
Evet. Evet.
Tasarım sınırsız. O şey e, hızarı hocam gösterir misin hızarı?
Mesela bak hocam bu
Bizim eski hızarlarımız, köy hızarları.
eski zarlardan öyle bir şey yaptım kendim işte. Ama yer orada bellidir zaten, asayım yerini. Bir depremde düştü buradan aşağıya.
Evet.
Allah Allah.
Burada Maraş'ta oldu ya.
Evet. Bu dalları nereden aldığını söylemiştiniz?
Ama öyle.
Kürtün.
Şimdi bak bunu Kürt'ün baraja bağlar gittim de aldım.
Evet.
O şekilde yani. Ondan bir şey yapmadım. Sadece üzerine işledim. Bunu da bizim dere indiğimizde kayadan çıktım aldım bunu. Bir ağaç kökü de orada kestim aldım geldim böyle bir işledim onu yani.
Evet. Evet.
Mesela bu şey eski lambaya bir yer yaptım. Bir kök, ağaç kökü atmadım ben bunu. Sürük vaziyetiyle ama atmadım ben bunu, ne yaptım? İşte bir lamba yakacağız bu olacak işte. Bak.
Çaktım ya buraya ben. Bunlar kendim elde çıkarıyorum. Bunlar deliyorum, ilaçlayıp çakıyorum. Bak şunlar kendim. Bak şunları kürdan. Bildiğimiz yemekte sonra kürdan var ya. Şu, bak şu inceler kürdandır yani. Ne yapayım ya bu bunu bir yere bakıp bakmadım ben. Sadece ceviz kök parça atmaya kıymetlidir dedim. Bunu böyle işledim. Döndüm ne yaptım? Dedim bunu bir arkadaş benimle mutlaka isteyecek. Ben birine vereceğim. Burada bir de bir alt yapayım dedim. Böyle içerken koysun dedim. Anlatabildim mi? Yetmezim. İşte ya şunlar. Bak mesela farklı ağaçlar işledim buna. Buna da böyle bir yer yaptım. Böyle beş on tane kestim. Bu da farklı. Hepsinin attığı demin dedim benim atmadığım şeyler. Anlatabiliyor muyum? Bunlar mesela bak şunları böyle bu, çok aletim yok hocam işte bunlar işlemiyor. Bunlar elle uğraşıyorum. Bunları delmek ne bileyim. Mesela bir şeyde testerem olsa bilmem ne olsa ben neler yaparım. Belki gözünde çok kıymetli olmayabilir. Mesela şu ağaç kökü benim için dünyada bir tane. O da bana rastladı. Benim için öyle. Yani şu bir köktür yani. Ben onu saat yaptım. Mesela bu bu da yerden çıkma bir şeydi. Bu mesela bu yine hakeza bu şekilde yani. Ha, milletin attığını ben atmıyorum yani. Çünkü ağaç kıymetli. Ağaç çok kıymetli benim gözümde. Mesela bunu bak ben üç çeşit ağaç işledim buna. Yok muyum? Bak şunlar armut, şunlar ceviz, şunlar ceviz. Bak şu tahtaları ben bulma bulduğum yerde. Bunlar gürgendir yani. Pandemide buna uğraştım. Ya belki çok bir şeysi olmayabilir ama benim gözümde kıymetli. Yani ağaç, doğal, o şekil.